Herkese merhaba sevgili izleyiciler. İyi hafta sonlarımız olsun hepimizin. Evet, e, dün gerçekten yine ekonomi adına önemli bir gündü. E, Kılıçdaroğlu ve Kavcıoğlu bir araya geldi. Arkasından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı. E, dolara baktığımızda dolar gece yarısı yeni rekorunu tazeledi. E, diğer taraftan dün gelişmekte olan ülkeler arasında e, sadece T L dolar karşısında değer kaybetti. E, O V P'ye baktığımızda O V P öngörüleri şimdiden aşılmış gibi görülüyor. E, iş dünyasından da açıklamalar vardı. Ömer Koç açıklama yaptı. Önemli de açıklamaları vardı. Döviz kuru ve enflasyonun düşürülmesi için reform yapılması gerekiyor dedi. Tabii dünyaya da baktığımızda dünyada da emtia fiyatları da aldı başını gidiyor. Ciddi yükselişler var. Bunların hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, gerçekten e, sayarken bile yoruldum. Çok fazla gelişme olmuş dün. E, ne dersiniz? Nereden başlayalım? Nereden başlamak istersiniz?
Yani nereden istiyorsanız hepsinden başlayabiliriz. Yani orta vadeli programdan başlayalım.
Tamam.
Ee, orta vadeli programda e, Hazine Bakanı ortalıkta görünmeyen Sayın Lütfü Elvan e, iki bin yirmi iki için doları dokuz yirmi yedi öngörmüştü. dokuz yirmi yedi şimdiden bulduk. Yani dikiş tutmadı. Yani orta vadeli program mesela dikiş tutmadı. Zaten tutmayacağını da biliyorduk. Ama kendileri biliyorlardı, bilmiyorlar, bilmiyorlar mıydı onu bilmem. Ama tutmayacağını biz biliyorduk. Zaten söylemiştik yani yıl sonunda zaten e, dokuz elli veya çift haneli rakam görüp görme ihtimali çok yüksek diyorduk. Nitekim o öngörü de çıktı. Bunun tutmayacağını gösteren bir sürü etken vardı. Bir içerideki gelişmeler var. Bir de dünyadaki gelişmeler vardı. Dünyada enflasyonun kalıcı olmayacağını her ne kadar uluslararası merkez bankaları, değişik ülkelerin merkez bankaları ya bu geçici falan deseler de geçici olmayacağını biz konuşmuştuk. Nitekim de e, geçici değil, herkes kalıcı olduğunu kabul etmeye başladı. Ona göre de herkes öngörülerini yapıyor. Nitekim işte Amerikan Merkez Bankası Kasım'da e, piyasaya verdiği parayı azaltmaya başlayacak. Bunu artık netleşti.
Evet.
E, diğer taraftan İngiltere Merkez Bankası ki Avrupa'da ekonomisi en kötü gidenlerden birisi İngiltere Merkez, e, İngiltere'dir. İngiltere Merkez Bankası borç yine faizini artıracağını açıkladı. Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası bunu takip edecek. Değişik ülkeler zaten bunları takip ediyor. Hatta gelişmekte olan ülkeler sıkı tedbirler aldığı için e, dolar karşısında bir tek Türk lirasının e, değer kaybetti. Diğer para birimleri karşı, e, diğer para birimleri yükseliş kaybetti. Yani çok ciddi e, önümüzdeki dönem çok ciddi sıkıntılar gelecek. Maalesef bu sıkıntılar katlanacak gibi görülüyor. Şu an orta vadeli program çöp olmuş durumda. Muhtemelen dün gece meclise sunulan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Büyük Millet Meclisi'ne sunulan e, bütçe rakamları da çöp olacak. Çünkü oradaki rakamların öngörüleri doğru değil. E, ben mesela oradaki bütçe açığını biliyorum. yüz yetmiş üç milyar T L bir bütçe açığı öngörülüyor. O bütçe açığını tutması da mümkün değil. Galiba iki yüz yetmiş üç, evet. Onu da tutması mümkün değil. Şu an zaten e, borçlan, merkezi yönetim borçluluk oranı iki trilyon T L'nin üzerine çıkmış durumda. Bu zaten yeteri kadar ciddi sıkıntı. Ve borçlanma gereği de sürekli artıyor. Çünkü nakit sıkıntısı ciddi, e, nakit yönetiminde ciddi sıkıntılar var, ciddi hatalar var.
Bunun temelinde de devletin halen tasarruf yapmaması yatıyor. Devlet herhangi bir tasarruf yapmadığı için maalesef e, borçlanma gereği de sürekli artıyor. Son ay bile hani sıkılaştırma yapıyoruz bilmem ne deseler de tasarruf yapmadıkları için yirmi üç, yirmi üç buçuk milyar T L e, bütçe açığı çıktı ortaya.
Evet.
Yani bundan olmaması lazımdı. Hele dünyanın bu kadar savrulduğu bir noktada ve Türkiye'nin de kat kat fazla savrulduğu bir noktada artık e, merkezi yönetim e, bütçe açığı vermemesi lazım.
Hı hı.
Ama maalesef savurganlık devam ettiği için bütçe açığı devam ediyor. Bu da enflasyon baskıyı maalesef giderek artırıyor.
Evet. Peki enflasyonist baskı dediniz. E, ilk cümleyi kurarken de söylemiştim, iş dünyasından da açıklama geldi. Ömer Koç da yine enflasyonla ilgili bir açıklama yaptı. Mutlaka reform yapılmalı dedi. Tabii siz de katılıyorsunuz değil mi Ömer Koç'un bu cümlelerine?
Şimdi zaten e, Türkiye'de bir reform yapılması gerektiğini bir yıldır zaten söylüyoruz.
Hı hı. Evet.
Bir, yani bütün sistemin, ekonomi sisteminin yeniden dizayn edilmesi gerekiyor. Bunun nedenlerini şöyle kısaca sıralayalım. Bir, halk merkezi yönetime güvenini kaybetmiş. Ekonomi yönetimine güvenini kaybetmiş. Nereden görüyoruz bunu? Dolarize olmaktan görüyoruz. Dolarizasyon sürekli artıyor. İşte son bir haftada bir nokta altı milyar dolar arttı. Doların sürekli yükseliyor olmasına rağmen.
Rağmen evet.
Rağmen yani bu dönemde ne olur? Kar satışları olmasın. Kar satışı bile olmadı. bir nokta altı milyar dolar artış var. Bu çok ciddi bir rakam. İnsanlar artık kendi paralarına güvenmiyor. Diğer taraftan enflasyon aldı başını gidiyor. Ee, bir tek baktıkları şey cari açık ve dolar gelsin. O da gelmiyor. Şimdi dolar da gelmiyor.
Hı hı.
Bütün bunları topladığınız zaman hani gelen dolar da dün Sayın Kavcıoğlu'nun bir açıklaması var. yirmi beş milyar doları buldu e, brüt rezervimiz de iyi de net rezerv hala eksi otuz yedi milyar dört yüz milyon dolarla. Hala eksidesin yani.
Evet.
Dolayısıyla borcu borçla kapatıp şey yapmak bir tehlikeli şey şu, swap azalmış. Şimdi bu sıkıntıdır.
Hı.
Şimdi tek e, para topladıkları swap'tı. E, swap azalmaya başladı mı bu sıkıntı, çünkü swap yapacak kurum bulamıyorsunuz anlamına gelir. Bu çok ciddi sıkıntıdır. Bu sefer brüt rezervin de artmayabilir. Swaplarda da sıkıntı doğmaya başladı anladığım kadar. Bunu henüz açıklamıyorlar ama swap oranlarının düştüğünü açıkladılar. Şimdi bu e, önümüzdeki günlerde göreceğiz bunun nereye doğru gittiğini ama sıkıntı büyüyecek gibi görünüyor şu an.
Evet.
Enflasyon. Dolayısıyla bunun için yapılması gereken şey gerçekten hem ekonomi yönetiminde hem de e, ekonomik uygulamalarda ciddi bir değişime ihtiyaç var. Bu olmadan, Ömer Koç'un söyledikleri doğru, bu olmadan Türkiye'nin sırtının yerden kalkması mümkün değil. Eğer niyet doğruysa ve merkezi yönetimde enflasyonu belli ki e, borçlanma gereği sürekli arttıkça onu baskılayabilmek için enflasyonu artırarak oradan vergi toplamaya çalışıyor.
Evet. Evet.
Çünkü enflasyon en beleş vergi toplama yöntemidir siyasiler için.
Hı hı.
Çünkü başka türlü dönemiyor.
Doğru.
Görülen o.
Evet.
Peki e, dünkü e, toplantılar için ne diyeceksiniz? İşte önce Kılıçdaroğlu, Kavcıoğlu yan yana geldiler. Onların açıklamaları malum, artık izleyicilerimiz de biliyorlar. Hani tekrar tekrar benim söylememe gerek yok zannediyorum. Arkasından Kavcıoğlu yeniden bir basın açıklaması yaptı. Arkasından Cumhurbaşkanı Erdoğan Kılıçdaroğlu oraya niye gitti diye daha farklı bir açıklama yaptı. Ne diyeceksiniz? Yani e, bir ana muhalefet lideri, e, başkanı, e, Merkez Bankası Başkanı'nı ziyaret ediyor.
Ya dün
Arkasından Cumhurbaşkanı o gitti diye cümleler kuruyor.
şimdi bakın <laughs> burada şu var. Şimdi herkes bir oyun oynuyor, bir tiyatro. Şu an bu üçlü bir tiyatro. Kılıçdaroğlu bir havayla gitti. Attığı tweet'e baktığın zaman hesap soracağız bilmem ne dedi. Sonra döndü dedi ki ya dedi lütfen dedi siyasi yönetim Merkez Bankası'na karışmasın. Ben şimdi şaşırdım. Merkez Bankası'nın kuruluş yasasının dördüncü maddesini neden sormadım? Şimdi en önemli şey o. Orada görev tanımı yapılıyor Merkez Bankası. Niye kurulmuş Merkez Bankası? Diyor ki ben, e, o yasada ve bütün merkez bankalarına zaten bu ana görevidir. Fiyat istikrarını sağlamak, fiyat istikrarını sağlayarak ekonomik gelişmelere katkıda bulunmaktır. Amacı bu. Ki sen bunu sordun mu ya Sayın Kavcıoğlu? Sen şu an fiyat istikrarını elindeki araçları kullanarak Merkez Bankası'nın para piyasası araçlarını kullanarak niye sağlamıyorsun diye sordun mu? Yok, sormamış. Ha lütfen şey karışmasın. Ee, siyasiler e, Merkez Bankası yönetimine karışmasın. Ehil kişiler.
Evet, müdahale etmesini istemiyoruz.
Ya Merkez Bankası'nda ehil kişi kalmadı.
Evet.
Hep defalarca anlattım. Merkez Bankası yönetmek farklı bir iş. Çok farklı bir iş. Merkez
Ama Bayram Bey, diğer taraftan da baktığımızda Kılıçdaroğlu böyle cümle kuruyor. Cumhurbaşkanı da diyor ki işte faiz indirilir, yükseltilir. Buna diyor liyakatli kişiler karar versin diyor. Hani bugüne kadar gerçekten liyakatli kişiler mi karar verdik?
İkisi aynı şeyi söylüyor.
Hani dönüp baktığımızda da hani orada da tutar yok. Hiç neresinden tutarsanız elinizde kalıyor.
Ebru Hanım, zaten komedi olan tarafı bu. İkisi aynı şeyi söylüyor. Cumhurbaşkanı aynı şeyi söylüyor. Cumhurbaşkanı da aynı şeyi söylüyor. Kılıçdaroğlu da aynı şeyi söylüyor. Ya peki Merkez Bankası'na sekreterya görevini yaptıran kim? Birisi halk adına hesap sorması gereken ana muhalefet partisi halkına bu görev vermiş. Diğeri de Cumhurbaşkanı siyasi nitelik. Birisi çağırıyor, bunu böyle yapacaksın diyor.
Evet.
Dememesi gereken bir şey diyor. Diğeri de diyor ki halk adına hesap sorması gereken şey diyor ki Cumhurbaşkanı veya Cumhur siyasiler diyor Merkez Bankası'na baskı yapmasın. Ya o zaman Merkez Bankası'nı bağımsız bırakın kardeşim. Niye bağımsız var? Merkez Bankası'nın gerçekten bağımsız olması gerekiyor. Özerk, özerk diye bir şey olmaz. Eğer bir, bir kişi ben sizi bir yere atıyorsam siz bana bağlısınız demektir.
Evet.
O yüzden özerkliğin falan olmaz. Yok. Ben ne kadar istersem sen o kadar özerk olursun. Bitti. Demek ki Merkez Bankası özerk falan değil.
Evet. Evet.
Peki Merkez Bankası madem böyle karar alacaktı da o zaman Merkez Bankası'nda faiz artışına karşı çıkanları niye görevden aldınız abi?
E,
Faiz düşüşüne karşı Faiz düşüşüne karşı çıkanları niye görevden aldınız?
de sorarlar. Evet.
Adam bunu soruyu sorarlar. Dolayısıyla bir tiyatro oynanıyor.
Ve hiç kimseyi tatmin etmedi. Hatta herkes de kızdırdı. Dün akşam Twitter'da çok ciddi eleştiriler vardı. Her yer, her şey böyle yani bir, ben gördüm bir tiyatro sahnesiydi.
Evet.
Ya Cumhurbaşkanı ile ana muhalefet lideri aynı cümleyi kurar mı Merkez Bankası için? Merkez Bankası'nın sekreteri görevi gördüğü bir yerde.
Evet.
İki, Merkez Bankası'nın yönetiminde ehil insan kalmadı.
Evet, yirmi bir Ekim'e de
Hafızası gitti Merkez Bankası'nın ya.
Hı hı.
Hafızası gitti.
Evet. Evet, yirmi bir Ekim'e de çok fazla bir şey kalmadı.
Sürekli değişim Merkez Bankası.
Bakalım ne kadar liyakat bu sefer ne olacak onu bir göreceğiz diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.